Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hastayım. Ama noodle yiyeceğim. Hem de acılı bir noodle. Aa, acıdan nefret eden ben acılı bir noodle yiyeceğim. Sesimden anlaşılır. Hastayım. <laughs> Neyse tamam, hazırlıyorum ben o zaman. Zaten hazır ama bir birkaç eksiği var. Acısını falan dökeceğim şimdi. Acısını falan döktüm geldim. Bakın acısını döktüğümün kanıtı. Acısı bomboş. Ve zaten acı şeylerini görürsünüz.
Açın.
Buna da yalan diyeni.
Oy, Merve Hanım çok
<laughs>
Bu ne ya?
güzel. Hattı.
Bu neye benziyorum şu an biliyor musunuz? Bilmiyorum, sepetli bir hava böyle hani sepete benziyor sanki.
Evet şimdi arkada benim açık ama hiç mutlu
Çünkü içinde pütür pütür bir his uyandırıyor yani bu kıyafet böyle.
Bebek gibi olmuşsunuz, bebek.
değilim.
Bayıldım.
Daha demin videoyu başlatmadan önce bir
Ne?
Bambaşka, normal
tattım. Şu an ağzım yanıyor.
Bugün sizin kadar utansız bir insan görmedim ben hayatımda.
Zaten sosu o kadar da acı değil ama bana göre acı hiç sevmeyen, hiç yemeyen bir insana göre
Bir, bir tur dönür müsünüz? Döndüm. Gerçekten haklı olmuş Merve Hanım. Like atıyorum sizi, beğendim, çok beğendim.
Çok açık. Göğüs kısmın fazla açık.
acı.
Yani hiç beğenmedim.
Ee, nasıl göstereyim?
Olmuyor. <laughs> Aynı şeyi yaptım yani o.
Bence gayet güzel. Ben çok beğendim. Hem, hem böyle dışarı gündelik giyebileceğin bir kıyafet hem de böyle gece e, arkadaşlarınla takılmaya, bara gidebileceğin vesaire, ne bileyim yürüyüşe gidebileceğin, gezmeye çıkabileceğin bir kıyafet. Yani her yere uyumlanabilir bir kıyafet. Ben çok beğendim. Ama rengi biraz farklı olabilirdi.
Aa!
Rengini beğenmedim. Çıplak zannettim rengini.
Çıplak diye bir renk mi var?
Şöyle yaptık. Tamam, sansürlü oldu.
Ben buna sansür koymak çok mantıksız yani o yüzden. Bu kıyafetin fiyatı bu arada üç yüz elli dört lira.
Bakın.
üç yüz elli dört lira.
Bir tık fazla gibi sanki.
O zaman şöyle yapalım.
Aa, hiç mutlu değilim.
Videonun sonunda herkes en beğendiği kıyafetle kameranın önüne çıksın, burada poz verelim.
Neyse tamam, yiyeceğiz. Yiyeceğiz, mecbur yiyeceğiz. Suya dayadım şu an kameraya. O kadar mutsuzum ki suyu
Evet, ben çok onaylıyorum.
Merve Hanım, bunu çok beğendim.
nasıl içeceğim bilmiyorum.
Söylemiştim zaten. O yüzden bu sefer üç puan verdim.
Şöyle içerim artık. Pipet var bardakta.
Ee, ben bu kıyafeti de ben, e, beğendim gerçekten çok yakışmış.
Bir şekilde içeceğiz.
Ee,
Sırayla giyecekler o zaman.
Böyle titriyor.
özellikle Asif Bey'in bu pasif agresifliği nereden geliyor ben anlamıyorum yani.
Yoğurt var bir de içinde.
Sabahtan beri aynı şekilde içinde bir şeyler yaşıyor, kıvranıyor ama yani.
Ama yoğurda karışınca biraz daha acısı gidiyor.
Hayır, çok hayır,
Çok
Yoğurda karışınca biraz daha acısı gidiyor.
ne alakası var? Çok beğendiysen sen giy.
Etik mi seviyorsun sen yoksa?
Hayır, çok beğendiysen sen giy diyorum ben.
Bu kıyafete bakan bir daha bakar.
Oo.
Çünkü cilt rengi yani. İlk başta algılayamaz, çıplak zanneder, sonra bir daha bakar. O yüzden kendine baktırmak isteyen bir kadın giymeli bence. beş puan.
Eksi bir, bak bir var içinde.
Üstteki duruşu çok hoş. Bir tık terletiyor. Vücudu tam sarıyor. Bedeninizi alın. Bunun gerçekten tam oturması gerekiyor. Bence tam bedeninizi alın siz. Ama eğer sırtınız geniş ise bir beden büyük tercih edebilirsiniz. üç puanla bence dört alır ya bu. Değerlendir. Değerlendir diyorum. Artık bir sonraki kıyafete geçebiliriz.
O kadar da acı değil. Ama gerçekten dediğim gibi acı sevmeyen bir insan için O kadar acı geliyor ki. Ben şu an oh. Allah'ım acılara bak.
Geçin.
Bir dakika, şu an siz hiç görmüyorsunuz gibi. Siz hiç görmüyorsunuz ama
Ben
Merve bu ne, niye böyle oldu?
şu an aşırı acı.
ben bu kıyafeti bu şekilde tahmin etmemiştim alırken.
Aa. Ben bunu yiyemem.
Şimdi şöyle ki e, galiba bu böyle bikinilerin üzerine giyilen kıyafetler oluyor ya sahillerde. Galiba öyle bir kıyafet diye tahmin ediyorum ya da bunun içine sen özel astar alman gerekiyor ki bunu güzelce giyebil.
Yiyeceğim. Tamam, yiyeceğim.
Ama bir de bak düşüyor mesela.
Yiyeceğim.
İçinde e, önceki kıyafet var. Anlam veremiyorsun yani.
Hiç giymeseydiniz, böyle yanınızda getirseydiniz böyle.
Şöyle düşüneceksiniz Asi Bey, bu sokakta giymelik bir kıyafet olarak düşünmeyin. Bir tane fırlatacağım kafanıza artık.
Fırlatın.
Bana fırlattığım zaman. Ee, şöyle üzerinizdeki kıyafet sizi şu an yakıyor mu?
Su içeceğim.
Üst üste giyiyor olmama rağmen şu an herhangi bir terleme hissetmiyorum. Ama boyu çok çirkin ya.
Boyu bayağı çirkin bu
Ya
Evet Merve.
arada.
boyu çok çirkin abi yani böyle.
Üzerinizde gerçekten şöyle yanında getirdiğinizde durur ya kıyafet şöyle hani şöyle tutarsınız.
Şey. O kadar da acı gelmiyor ama <laughs> birazcık acı.
Üzerinizde gerçekten öyle duruyor bu arada. Ee, bence üzerinize oturmamış sanırım.
Ya şimdi şöyle ama altımda şort var, üzerimde bir kıyafet var.
Arkada güneşi görüyorsunuz.
Hani haliyle şu an buraya bikiniyle çıkamayacağıma göre.
Öğlen öğlen hastayım. Öğlen öğlen hasta bir şekilde noodle yedi.
Şöyle bağlanıyor mu? Böyle bağlanan bir şey değil mi
Wow.
Öğlen öğlen
yoksa?
Değil de.
hastayım ve noodle yiyorum.
E, öyle. Nasıl değil de öyle değil mi ya?
Değil de olabilir yani.
Bir baksanıza.
Sıkıntısı şu. Akşama kadar midemin yanacak olması.
Güzel. Bence bu kesinlikle hiçbir şekilde bana yakışmazdı bu arada.
Ama o kadar çok fazla midem yanmayacak çünkü çok fazla acı değil.
Hiçbir şekilde yakışmazdı. Bunun beyazı da yakışmazdı.
Ama acı.
Çıkaracağım şimdi fırlatacağım.
Yoğurt var ya, yoğurt etkisini birazcık
Merve Hanım, bir de omzuna koyun bakayım nasıl olacak çıkart.
de yoğurttan sonra koydum bunu, sosunu yaptıktan sonra.
Kışın da atkı şeklinde kullanabilirsiniz böyle.
Üstümdekinden ve saçımdan dolayı kusura bakmayın.
Gayet şık bence.
Evet.
Aynen boyunluk oldu.
Ben de ilk defa Mert Bey'e katılıyorum şu an.
Bence Merve Hanım böyle daha kullanışlı şu anda.
Evet.
S aldık. Zaten X S yok. Kadın çok zayıf. Kadına nasıl bir kıyafet verdiniz bilmiyorum ama alakası yok yani.
Bir alakası yok yani.
Aa. Oha.
Bol bol yani.
Bu arada sanki arkadan bir maşayla tutturmuşlar gibi duruyor.
Merve Hanım bu dolandırıcılık şu anda.
Buna şop yapılmış ya.
Evet.
dört yüz elli lira. Bu kıyafete puanlarım hepinizin bir olduğunu düşünüyorum.
beş dakika böyle ya da iki dakika falan.
Ben bir veriyorum.
iki saniye beklesem direkt acısı geliyor.
Ben de e, bir iki veriyorum.
Perdeyi kapatacağım, çok güneş geliyor.
Merve Hanım ben hiç beğenmedim. Yalan söylemeyeyim. Sıfır veriyorum bu kez.
Görselle alakası varsa Allah beni çarpsın.
Abi çok güneş geliyor.
Öyle demeyelim.
Hesabımı silecekler bak sonra.
Tamam, ben bunu <laughs> yiyeceğiz.
Alakası yok.
Yiyeceğiz.
Geniş, üzerinize oturmuyor.
Mecbursun Eylül, yiyeceksiniz. Yemek zorundasın.
Görseldeki hanım efendi gibi bir görüntü beklemeyin. S almama rağmen çok bol oldu. Ünlem. Asi Bey ya böyle bir kamerayı silseydiniz ya.
Şöyle duruyor Merve Mio.
<laughs> O kadar mutsuzum ki. Vallahi sinirlendim. O zaman şimdi herkes bu videodaki en beğendiği kıyafeti giysin ve gelsin. Bu arada siz de videoyu beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve en sevdiğiniz kıyafeti yoruma yazmayı unutmayın.
Ya biz bir sus artık.
İkinci bölümünü açtım ha. Evet, şimdi tekrardan yiyorum.
Çok yer şimdi bunlar. Dert etme Necati. Bu yeni çerez dev. Çerezlerin büyüklüğüne bak.
Şişmiş, şişmesi daha kötü. Şey, e, Kore dizilerinde görürsünüz böyle
Dev sevilen çerez latte şimdi yer fıstıklı.
Sen de stresli misin?
çok şişer. Aa bak ramyonun, aa bak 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 pişiyor pişiyor.
Ailenin yeni üyesi Pharmaton Relax üçlü etki formülüyle gergin anlarda kontrolü elinde tutmana yardımcı olur.
Bak ramyonun pişiyor pişiyor, çabuk al derler.
Relax ol, relax ol.
Yoğurt eskisini yok edeceğim acı.
Merve ile Yorumsuz Kıyafetlerin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine sizler için internette yorum olmayan kıyafetleri seçtim. Biliyorsunuz ki internetteki kıyafetler böyle gözükse bile böyle çıkabiliyor. Bu yüzden bugün sizler için bu büyük görevi üstlendim ve internetteki yorumsuz kıyafetleri satın aldım. Ve yine bugün birbirinden özel jürilerimiz var. Size onları tanıtmak için çok heyecanlıyım.
Videonun başlığını şey yapıyormuşum. Hiç su içmeden acı noodle yiyormuş. Yiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Asi Huang, Kore'de geri dönüşümle ilgileniyorum.
Hemen şu başlık şey
Bildiğiniz gibi geçen bölüm birkaç sorun çıkmıştı.
Sen seviye çok yerlerde Merve Hanım.
başlığımız için hemen bir fotoğraf ayarlayalım.
Ben
Takıyla ilgili hiçbir şey yok. Siz niye varsınız o zaman?
Geri dönüşümle de ilgili hiçbir şey yok. Siz niye varsınız?
Var, var. Bunlar hepsi geri dönüşüm.
Nerede?
Eski giyilen kıyafet.
Aynen, geri dönüşüm iade gidecekler.
Eski giyilen kıyafetleri yapılmış bunlar. Sonra işte bir daha gelmem diye Merve Hanım'a mesaj ilettim. Sonra dedi ki bir dürüm ısmarlarım, yani Adana dürüm. Sonra ben de işte boğazımı tutamayıp mecbur kaldım. Geldim yani. Bu kadar. Umarım bizi şaşırtabilir bu bölüm.
Of, çok fazlalıklı aldım ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Chanel. Kendime ait bir markam var. Yurt dışından çanta ithal ediyorum. Adı Chanel markamın. Aynı zamanda astrolojiyle ilgileniyorum. Astrolog. Bugün Selin Hanım'ın yerine geldim. Kendisi yurt dışı seyahatine çıktı. Çok yoğun biliyorsunuz. Bu elbise de kendisinin kreasyonundan. Onu anmak adına buradan sevgilerimi gönderiyorum. Buraya böyle büyük bir heyecanla geldim. Eminim çok güzel şeyler deneyecek.
Su içmeden ben bu noodle'ı bitiremem.
Umarım tabii hüsrana da uğramayız. Asi Bey biraz tedirgin etti beni ama ben Merve'ye güveniyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Angelo. Bildiğiniz üzere İtalya'da takı tasarım uzmanıyım. Gördüğünüz üzere Merve Hanım'ın e, tokalarını ve e, boyundaki kolyeyi de ben getirdim.
Oh.
Geçen programda söylemeyi unutmuşum. E, ben Candora'da takı tasarım işleri ile ilgileniyorum. Bu şekilde Merve Hanım'a başarılar diliyorum. Bakalım bize güzel giysiler sunabilecek mi?
Ahmet Bey, yalnız o Pandora olmasın?
Asi Bey, program başladı.
Bir de
Başladı. Dakika bir oldu, hemen başladınız üstüme gelmeye.
Abi.
Seviyemizi bozmayalım lütfen program boyunca.
Dilim yanıyor, dilim yanıyor, dilim yanıyor. Tamam.
Bitti zaten noodle. Yani. Şimdi şu kadar kaldı. Bunu da yiyeceğim.
Açın.
Wow. Ben çok beğendim.
Sadece yoğurt sosu kaldı.
Gerçekten bu eteğime rağmen.
Kaldırıyorum.
Ee, evet, bir tık kısa.
Evet yani.
Oradan alıp oraya mı eklemişler?
Tamam.
Böyle olsaydı.
Böyle çok daha güzel oldu.
De, tamam.
Bununla bir alakası yok yani.
Videomuz bu kadardı o zaman.
Bu kıyafet bence iade.
Başka ne diyebilirim ki?
En büyük sıkıntı baskı çok kalitesiz, eteğin boyu alakasız.
<laughs> Noodle yemek asla
Merve Hanım, bunun fiyatı ne kadar onu da bir söyleyeyim.
Bu ürünümüzün fiyatı ne kadardır sizce?
istemiyordum. Bir anda noodle yemek istiyordum, evet.
Ee,
Çünkü açtım, bayağı açtım.
iki yüz lira.
Bence ücretsiz çöpten aldım.
Neden açtım diye sorar olursanız, niye sorarsınız ki?
dört yüz elli.
Zaten de yani
Çöpten.
beş yüz yetmiş dokuz nokta
e, şu, şu
Ne?
doksan dokuz kuruş.
sebepten açtım. Benim e, annemle ablam,
Benim fiyatı üzerine yeşil araba
Tahsin Bey, bir fotoğrafımı çekebilir misiniz rica etsem?
şöyle gözüküyorum şu an ekranda.
Şimdi ikinci fotoğrafı çek.
Benim annemle ablam arkadaşlar. Hayır.
Şunu çek. Ee, diyorum ki eteğin kesinlikle fotoğraftaki boyla bir alakası yok.
Ya sinirim bozuldu şu an. Neyse. Bu arada yeni evdeyim. Bugün tur gelecek.
Baskıları çok ucuz duruyor.
Merak etmeyin. Oha, ben hiç gözükmüyormuşum.
Dikişleri yamuk. Ben bunu üç bile fazla bu arada.
Ben kendi yansımamı görüyordum.
Bunu kime versem ya?
Hiç gözükmüyormuşum.
Tavsiye etmem yani. Değerlendirdim. Yani diyecek başka bir şey yok.
Tamam.
Bir şeyler daha demek isterdim buna.
Başka bir şeyim yok diyecek.
Özel çaba sarf etmek isterdim. Güzel çıkacağını düşünerek almıştım ben bunu. Aşırı yani gerçekten çok havalı gözüküyordu falan böyle. Belki hatta giyerim falan diye düşündüm ama şundan sonra diğer kıyafete geçelim.
Aşırı acı. Bana göre aşırı acı. Tamam, şimdi ben videoyu kapatıyorum. Ev turu da gelir birazdan. Evet, gelir.